Fakat tabii arabulucuya konu açılmışken arabulucular çok önemli görev ifa ediyor tabii burada ve ama sulh hukuk mahkemelerinin mesela şu an arabulucuya tabi değil. Kira sözleşmelerinden bahsediyoruz.
Evet.
Asıl konumuz kira sözleşmesinin uyarlanması ama burada direkt dava yolu açık. Arabulucu söz konusu değil. Hatta ben bundan 3-4 gün önce yazdığım makalede bundan bahsetmiştim. Bu yasa çıkmadan önce, yasa 7226 sayılı yasa çıkmadan önce sulh hukuk mahkemelerinin de buna arabuluculuk prosedürüne dahil edilmesi gerektiğinden bahsetmiştik. Yani evet, çünkü tüketici mahkemeleri arabulucuya tabi tutuldu.
Şimdi sanki çok ihtiyaç olacak gibi ha Şenol Bey.
Şimdi sulh hukuk mahkemelerinde bu gerekecek mutlaka.
Şimdi siz deyince ve bu konu bu haftada ikinci kez üzerinden geçince insan üzerinde düşündükçe aklına bazı şeyler geliyor. Acaba buradan şöyle bir şey önersek bu <clears throat> hukuki mantıklı bir çözüm olabilir mi? Bu kadar bir uyarlama davası ufukta görülüyor.
Evet.
Bu davalar açılmadan önce hemen bir yargı paketi hazırlasalar, hızlıca kira sözleşmelerinin uyarlamasını, yani uyarlama kısmını özellikle veya şu süreye kadar diye belli bir süre koyup fesih kısmını, tahliye kısmını ara bulucuya yönlendirip bu inanılmaz bir yükleme ihtimaline karşı <clears throat> pardon, hukuk mahkemelerini korusalar.
Evet. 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 Evet.
Böyle bir şey acaba mantıklı olabilir mi sizce?
Şimdi şöyle, çok önemli bir konu. Konu açılmışken bununla ilgili Anayasa Mahkemesi kararlarından bahsedeceğim. 7226 sayılı yasada 1 Mart ve 30 Haziran arasında kira ödenmemesi halinde bunun tahliye nedeni olmayacağı iş yeri kira sözleşmeleriyle ilgili.
Hı hı. İş yeriyle ilgili.
4 aylık periyottan bahsediyoruz. Şimdi bu netice itibariyle bir mülkiyet hakkına müdahale gibi de görülebilir. Biz şimdi yasaların anayasa kavramlarla birlikte açıklarsak daha sonra doğru sonuca ulaşabiliriz.
Evet.
Mülkiyet hakkı netice itibariyle kiraya verme hakkıdır. Kiraya verme hakkı da aynı zamanda tahliye hakkı da kira
Yararlanma hakkını barındırır.
hakkının mülkiyet hakkı içerisinde olan bir şeydir.
O da onu. Tabii ki.
Mülkiyet hakkı ne koşulda sınırlanır? Burada Anayasa Mahkemesi kararları var. Diyor ki şu olağanüstü koşullarda toplumun çıkarı bireyin çıkarının üstündeyse anayasadaki ilkeleri de gözetilerek temel haklar kısıtlanabilir diyor. Bakın toplumun çıkarı var mı burada? Var. Çünkü netice itibariyle ticari hayat devam etmek durumunda ve işletmeler ayakta kalmak durumunda. O açıdan bakarsak. Evet, bireyin de bir hakkı var burada. Sadece kira geliriyle geçinen insanlar da olabilir. Ona da bakmak lazım. O açıdan burada kısıtlama ölçütlerini doğru koyduğunuzda bu anayasaya da uygun olacaktır.
Bu mülkiyet zaten kısıtlanabilecek bir hak değil.
Değil. Kiraya verme hakkı mülkiyet hakkının içerisinde olan bir şey. Normal şartlarda kısıtlanması mümkün değil. Ama dönem dönem buna benzer yasaların çıktığı ve Anayasa Mahkemesi'nde buna yorum yaptığını kararla görüyoruz. Şimdi 2000 yılında Kiraların artışıyla ilgili bir yasa getirildi. 2000 yılında %25, 2001 yılında da %10 kira artışı yapılabileceğine ilişkin bir yasa maddesi çıktı. Bu o zaman Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. Anayasa Mahkemesi'nin burada verdiği iki tane karar var. Birincisinde 2000 yılı için öngörülen %25 kira artışını anayasaya uygun buluyor Anayasa Mahkemesi.
Evet.
Daha sonra 2001 yılındaki %10 kira artışıyla ilgili bir Sulh Hukuk Mahkemesi anayasaya aykırılık iddiasında bulunuyor ve 2001 yılındaki %10 kira artışı Anayasa Mahkemesi'nce iptal ediliyor. Neden? Çünkü diyor ki Anayasa Mahkemesi burada 2001 yılının ekonomik koşulları %10 kira artışını karşılamıyor.
Hı hı.
Çok düşük kalıyor. O anlamda kiranın %10 artışı mülkiyet hakkına aşırı müdahale ve bu kısmıyla iptal ediyor. Fakat dikkatinizi çekiyorum. 2000 yılındaki %25 kira artışı sınırı Anayasa Mahkemesi'nce onaylanıyor. Yani o anlamda söylediğiniz çerçeve içerisinde hak ve nesafete uygun bir yasa çıktığında tabii ki de bu yasayı mahkemelerin de önünü açabilir.
Hmm.